Vatandaşımıza doğrudan ulaşamadığımız noktalarda sizlerin aracılığıyla ulaşıyoruz. Bizler bugüne kadar milletimizden gelen talep ve istekleri hiçbir zaman geri çevirmedik. İmkanlarımız ölçüsünde her zaman insan odaklı, millet odaklı bir yönetim anlayışını benimsedik. İşçimizin de, işverenimizin de, esnafımızın da hakkını gözetecek politikaları yürüttük. Önce dinledik, tüm şartlar çerçevesinde bunları değerlendirdik ve ardından icraata dönüştürdük. Cumhur İttifakı olarak bizim başarımızın sırrı da tam olarak burada yatmaktadır. Hamdolsun biz yirmi bir yıldır bu azmi, bu çabayı hiç kaybetmedik. Çünkü bizim yönetim anlayışımızda durmak yok, kendini tekrar etmek yok. Hep daha iyisi, daha ilerisi ve daha fazlası var. Kıymetli hemşehrilerim, geçtiğimiz yıl altı Şubat'ta Malatya ve on ilimiz büyük bir yıkımla karşı karşıya kaldı. Hepimizi derinden yaralayan o günün üzerinden bir yıl geçti. Ancak acımız ve hüznümüz ilk günkü gibi kalplerimizde yerini koruyor. Depremden etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyor, asrın felaketinde dostlarını, yakınlarını, evlatlarını, ailelerini kaybeden kardeşlerimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yaralanan ve hala tedavi gören kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum. Canlarımızı geri getiremeyiz ama yıkılan her şeyi eskisinden daha iyi bir şekilde yerine koyabiliriz. Gerek kamu kurumlarımız, gerek yerel yönetimlerimiz, gerekse vatandaşlarımız tek yürek olup dünyada hiçbir ülkenin bu kadar kısa sürede ve kolay kolay atlatamayacağı bir yıkımın üstesinden geldi ve gelmeye de devam ediyor değerli kardeşlerim. Biz bir ay gibi çok kısa bir süre içerisinde yıkılan evlerimizi, hastanelerimizi yeniden yapmaya başladık. Geçici barınma alanlarımız, konteyner kentlerimizi çok kısa bir sürede kurduk ve düzene koyduk. Bu bizim Cumhur İttifakı ile ne kadar güçlü bir devlet haline geldiğimizi de gösteriyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde toplam altı bin yüz seksen bir konutumuzun kuralları çekilerek hak sahiplerine dağıtılmıştı. Şu anda ise on sekiz bin konut yapımı hızla devam ediyor. İnşallah en kısa sürede Malatya'daki seksen bin iki yüz yirmi bir hak sahibine konutlar dağıtılmış olacaktır. on bir şehrin tamamında büyük bir konut seferberliği olduğunu görüyorsunuz. Öyle ki deprem bölgesinde önümüzdeki iki ay içinde yetmiş beş bin, ardından her ay on beş yirmi bin konut tamamlanıp vatandaşlarımıza teslim edilecek inşallah. Bu rakamları ne kadar ivedilikle, aksiyonla alabildiğimizin de önemli bir göstergesi değerli kardeşlerim.
Malatya, milli iradenin kalesi olan bir şehrimiz. Devletine, liderine, davasına her zaman olduğu gibi Türkiye Yüzyılı seçimlerinde de sadakatle bağlı kalmış bir şehir. İnşallah Malatya'yı diğer şehirlerimizle birlikte el birliğiyle tekrar ayağa kaldıracağız. Özellikle çalışma hayatını, ekonomisini ve üretimini yeniden canlandırma noktasında daha fazla destek olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm bakan arkadaşlarımız, ilgili yöneticilerimiz ve kurumlarımızla birlikte Malatyalı hemşehrilerimizin deprem öncesi düzenine en kısa sürede dönebilmesi ve yaşamın normalleşmesi için elimizden gelen tüm gayreti göstermeye devam edeceğiz. Malatyalı kardeşlerimizi hiçbir koşul ve ortamda yalnız bırakmadık ve bırakmayacağız. Bu süreçte valiliğimiz, Afet Koordinasyon Merkezimiz ve belediye başkanlarımızla, il başkanımız ve teşkilatımızla da irtibat halinde olmaya devam edeceğiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak deprem bölgesine yönelik çok önemli çalışmalarda bulunduk. Yaptığımız hamlelerle Malatya'nın üretiminde, istihdamında, çalışma hayatında çok olumlu sonuçlar aldık. Bundan sonra da şehrimizin ulaştığı her aşamada ihtiyaç duyduğu yeni uygulamalarla adım adım kalkınmasını sağlayacağız inşallah. Deprem sonrası neler yaptık? Bunları kısa kısa sizinle paylaşmak isterim. Olağanüstü hal ilan edilen illerde işçilerimizin işten çıkarılmalarını sınırlandırdık. Kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteği uygulamasını derhal başlattık. Toplum yararına programlarını derhal hayata geçirdik. Deprem bölgesinde toplamda elli sekiz bin yetmiş beş, Malatya'da toplam altı bin altı yüz seksen altı vatandaşımızı T Y P'den faydalandırdık. Burada Malatya'mıza da T Y P konusunda desteklerimizin devam edeceğini ifade etmek isterim. Malatya'nın daha önce beş yüz olan T Y P talebini şimdi yedi yüz elliye çıkardığımız müjdesini de siz kıymetli Malatyalı kardeşlerimle paylaşmak isterim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu kapsamda on üç milyar yedi yüz kırk dokuz milyon lira ödeme gerçekleştirdik. Deprem bölgesinde işverenlerimizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na vermekle yükümlü oldukları her türlü bilgi, belge ve beyannamelerinin son verme tarihini otuz Nisan iki bin yirmi dörde kadar erteledik. En büyük adımlarımızdan biri olarak deprem bölgesindeki iş insanlarımızdan ve siyasetçilerimizden gelen talepler doğrultusunda aktif iş gücü programlarımızı deprem bölgesi için çok daha avantajlı hale getirdik.
İstihdama Dönüş Programı adını verdiğimiz yeni uygulama kapsamında Malatya, Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep'in İslahiye ve Nurdağ ilçelerinde istihdam taahhüt oranını yüzde otuza düşürdük. İstihdam süresini de fiili kurs ve program gün sayısına indirdik. Ayrıca depremden etkilenen illerde işverenlerin işbaşı eğitim programı ve mesleki eğitim kurslarındaki yükümlülüklerini yerine getirmemeleri durumunda uygulanan yasaklılık yaptırımlarını da kaldırdık. Ayrıca İstihdama Dönüş Programı ile Malatya dahil dört il ve iki ilçede mesleki eğitim kursu ve işbaşı eğitim programı katılımcılarına zaruri gider ödemelerinin yüzde otuz arttırarak sekiz yüz elli liraya kadar ödenebilmesini de sağladık. Uzun uzun sayamayacağımız diğer birçok icraatımızla kıymetli hemşerilerim Malatya'da çalışma hayatında çok ciddi sonuçları bir yıl içerisinde aldık. Bu çabaların sonucunda Malatya'da istihdamda ne aşamaya geldiğimizin verilerini de kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Depremden önce Malatya'da çalışan sayısı yüz yirmi dört bin sekiz yüz seksen iki idi. Depremin ardından bu sayı yarı yarıya düşmüş, altmış iki bin altı yüz seksen beşe kadar inmişti. Verdiğimiz desteklerle ve uyguladığımız programlarla biz çalışan sayısını bir yıl içinde altmış iki binden yüz dokuz bine kadar çıkardık. Yani depremden önceki çalışan sayısını neredeyse yakalamış durumdayız. Kısa bir süre içinde çalışan sayısı bakımından inşallah deprem öncesi dönemi yakalayacağız. Hatta bunun da üzerine çıkacağız. Bunun için sizlerin desteğine ihtiyacımız var değerli kardeşim. Buna ilaveten bugün hanım kardeşlerimiz de burada aramızda. Biliyorsunuz yakın zamanda İstanbul'da saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin teşrifleriyle İş Pozitif Kadın İstihdam Projemizin duyurusunu yapmıştık. Yeni yüzyıla mührünü vuracak Türkiye'nin kadınları adına önemli bir proje olarak kadınların gücü olmadan sürdürülebilir kalkınma ve hedeflerimize ulaşmamızın mümkün olmadığını da buradan vurgulamak istiyorum. Kadınlarımızın ekonomik ve toplumsal hayata aktif ve üretken katılımını destekleyecek projeler geliştirme gayreti içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Kadınların yenilikçi bakış açısına, çözüm odaklı fikirlerine güveniyoruz. Proje kapsamında on bakanlığımızın proje ortağı olduğu tüm kamu ve özel sektör kuruluşları ile sivil toplum kuruluşları arasındaki istihdam eşleştirme süreçlerini kayıt altına alacak İş Pozitif adı altında bir sistem kurmuş olduk.
İş pozitif, istihdama yönelik eğitim veren ve çeşitli kurslar düzenleyen, iş gücü ihtiyacı olan ve istihdam oluşturma potansiyeline sahip aktörler çevrim içi olarak bir araya gelebilecekler. Bunun da temeli aslında bir işbirliği sistemini de kurmuş olacağız inşallah. Kadınlarımızın kayıtlı çalışma hayatına aktif olarak katılımlarının artırılması, hibe, teşvik, kredi ve muafiyetler aracılığıyla kadın girişimciliğinin yolunun açılması ve aynı zamanda işverenlerin de teşvik edilmesine önemli bir katkı sağlamayı hedefliyoruz.